Evet. Ee, ilk ülke Gürcistan, Türk tarafındayım, çıkış noktasındayım. Bugün tarih on altı Ağustos iki bin yirmi beş. Ben yedi <laughs> Temmuz'da çıkmayı planlarken epey uzun sürdü. Evden üç Ağustos'ta ayrıldım. üç Ağustos çok değerli bir tarih benim için, biliyorsunuz. Ee, Göçmen Kız'ın da, e, Karavanla Dünya Turu da o tarihte başlıyor. Aynı zamanda benim Bulgaristan'dan Türkiye'ye giriş tarihimdir. Ee, bu da çıkış tarihi oldu evden ama ülkeden çıkış tarihim, e, on altı Ağustos iki bin yirmi beş, yani on üç gündür yollardayım Karadeniz civarında, işte Çanakkale'den, e, Sarp sınır kapısına kadar süre bu şekilde ilerledi. Bakalım bundan sonra hangi ülkeler, nereye doğru, nasıl gidecek, inanılmaz heyecanlıyım. Ee, burada sıra beklerken, e, hayal edemiyorum. Umarım güzel şeyler yaşarım ve sizinle de paylaşabilirim. Evet, Gürcü tarafında sıra bekliyorum şimdi. Bakalım ne kadar sürecek. Şu anda işlemimizi gerçekleştiremiyoruz, ne demek ya? Evet, Gürcü sigortası yaptırmaya çalışıyoruz on beş günlük. Bir yandan da internet hattı, yerel internet hattı almaya çalışıyorum. Ödeme yapmaya çalışırken <laughs> başarısız oldum sanki. Uğraşıyorum hala da. Umarım başaracağız. Sigortamız tamam, internet için uğraşıyoruz. O zaman Gürcistan sınırına hoş geldiniz. İlk Gürcistan biramızın tadına bakalım ve bugünü kutlayalım.